Dikkat! Evet, bugün dikkat olarak söze başlıyorum. Avcı ve dolumcu dostlarım, yeni bir naylon torbacı vakası daha GASSEAL ismi altında. Bu olaylardan aslında hepimiz bıktık. Sizler de çok zarar gördünüz. Zarar gören arkadaşlar bana dönüşler yaptılar. Bir sürü insanın geçmiş zamanda üç beş kuruşluk insanların iki kuruşluk hesapları yüzünden çeşitli naylon torba, bisikletin iç lastiği, kalorifer izole maddesi, yürüyen bantın kayışları, akla hayale gelmedik malzemelerle saçma sapan işler yapan kişilerin, hatta kart bastırıp bunları satan, ayakkabı malzemesi, naylon türevi evayı millete öven ve bunun zararını çeken sizler. Bazılarınız tabaklarla aldılar. Şimdi düne kadar ne yaptığı bellisiz bize abi abi diyen şahsın yazılarından birkaç tane buraya koyuyorum. Bu şahısların amaçlarını, maksatlarını da anlamış değilim. Yaptıkları saçma sapan dolum ölçülerini bir de millete verip kendi elinde silah paylaşırken çok yüksek ölçülerde barutlarla dolum yapıp bunları da milletle paylaşıp uyarılarımız üstüne dolumuna çeki düzen verdiğimiz şahıslar bunu yapıyor. İsmini şimdilik kapattım. Gerekirse bunu açıklayacağım da. Şimdi bu şahsın bir şeyden anlıyormuş gibi yapmış olduğu video, konuşma, her neyse paylaşım üzerine yavaş yavaş zarar gören insanlar çeşitli şekilde ayakkabı malzemesi evayı alıp silahına yapışan arkadaşlarımızdan bana dönüşler başladı. Arkadaşlar, ben daha önce defalarca bunu paylaştım. Biz naylon terlik, eva ya da başka bir malzeme kullanmıyoruz. Bizim kullandığımız malzeme yurt dışından başka bir iş için geliyor ve biz bunun restlerini alıyoruz. Ayrıca zaten kesim hızı adam karısıyla çocuğuyla beraber haftada ortalama iki bin iki bin beş yüz civarında, ayda on bin tane ki malzemesi, kesimi, adamın yaktığı elektriği, bunlar kapı kapı dolaşırken kargoya gidene kadar yakılan yakıtlarla tümünü hediye etseniz bir asgari ücret bile etmiyor. Bunlar kaç kuruşluk adamlardır? Kime ne yapmaya çalışıyorlar? Bu şahsı ben uyardım. Uyarı yazılarım burada durmaktadır. Bu arkadaş herhalde paylaşımı kaldıracak. Ekran resmi alan başka bir telefonla bunu videoya çeken, silahının içine yapışan arkadaşımız.
Bundan zarar görenler arkadaşlar, bu şahıslar bunları ne için yapıyor bilmiyorum. Kaç kuruşluk insanlar, bunu hiç anlamıyorum. Fakat hiçbir şey bilmiyorsanız alın ekran resimlerini, kaydedin yaptıkları paylaşımları, varsa zararınız gönderin fabrikaya. Çıkmıyorsa içine yapışan pislikler fabrikada silahınızı temizletin, kargo parasına kadar verin savcılığa. Zarar ziyanınızı belgesiyle faturasını fişini alarak kargosuna kadar kendilerinden talep edin. Bunları siz meydana çıkarıyorsunuz. Bunlara siz rağbet ediyorsunuz. Etin kilosu iki yüz lirayken seksen liraya et satan yerden oturup yemek yerseniz bu kedi kö- köpek eti mi, ateşek eti mi, domuz eti mi, bundan şikayet etmeye hakkınız yoktur. Bu konuda daha önce birçok sıkıntılar yaşandı, birçok arkadaşımız mağdur oldu ve ben bunu gündeme getirmekten bıktım. Yine temiz grupların gerek adminleri gerek yöneticilerine de rica ediyorum. Bu tür neydi bellisiz şahısların amacı nedir bellisiz paylaşımlarına onaylarken lütfen sağduyu sahibi olarak dikkat edip avcı dostlarımızı koruyun.